ÇIMUKA pistonlu motor kontrol panelini görüyoruz. D F yüz üç cihaz takılı. Açma kapatma butonu, viyol çevirme butonu sağ sol. Burada da gördüğünüz gibi cam termometresi mevcut. Arka tarafına gelecek olursak burada nem nozülü için adaptör çıkışı, iki adet sigorta çıkışı var burada. Cihazımızı şu şekilde açtığımızda bağlantı şemasını görüyoruz. Şöyle çevirelim sizin de rahat görebilmeniz için. Evet, ÇIMUKA kontrol paneli içerisinde pistonlu olan motorlarda bulunan eski tip gerçi makinemiz. Şurada şöyle gösterelim. ÇIMUKA sekiz volt amperlik yirmi dört voltluk trafosunu görüyoruz. Burada gördüğünüz trafo arkadaşlar. Şurası trafo kartları. Şu gördüğünüz işte sürücü pisti bu. Sürücü motoru diyelim daha hatta. İçerideki piston kolunu kontrol eden, şöyle gösterelim. Sürücü motoru bu, bağlantıları da bu şekilde. Bunu normalde yatak içerisinde oraya oturması lazım ama dışarıya koymuşlar. Çünkü daha önceden açılmış. Ee, cihazımız bu zaten. Cihazı şöyle kaldırdığımızda alttaki switch bağlantılarını görüyoruz. Baya bir tozlu yerde kullanılmış. iki adet sigorta bağlantısı var. Evet. Kuluçka, ÇIMUKA Kuluçka kontrol panelinin içeriği bu arkadaşlar. Motor sürücü kartı, adaptörü, termostat ve higrostatı. Beyin kısmı bu. M T K Kuluçka olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.